Ben de buraya davet edildiğinden dolayı çok...
Lütfen devam edin.
Oluyor mu?
Oluyor.
Oluyor, tamam. Davet ettiğinizden dolayı çok teşekkür ederim. Burada size ufak bir sunum yapmaktan memnuniyet duyuyorum. Başlangıçta kim olduğumu anlattık. O yüzden direkt şirketin ABP'yi tanımayan kişiler için ufak bir iki şey anlatmak istiyorum. 1903 senesinde indüksiyon teknolojisini ilk olarak ergitme, metal ergitme için kullanan şirkettir. ASEA İsveç'te kurdu. Sistem de halen çalışıyor. Müzede ama gerektiği zaman cereyan verip hakikaten metal ergitme durumuna geliyor. Bu sistem de halen çalışıyor. 88'de BBC yani Brown Boveri'yle beraber ABB'ye birleşti. Finans durumundan sonra 2005'te yatırımcılara satıldıktan sonra 2019'da Mitsubishi Heavy Industries ve Primetals tarafından satın alınıp bu şirketler bu çatının altında bugün da halen faaliyetteyiz, çalışıyoruz. Şirket ufak bir şirket olduğu halde yani yaklaşık 330 kişiyle bütün dünyada her yerde lokasyonumuz var. Yani Çin'den başlayıp Tayland, Hindistan, Güney Afrika, Avrupa'da değişik yerlerde. Rusya'da gözüküyor daha ama Rusya Avrupa toplumun ambargosundan dolayı şu an kapatılıyor. Amerika, Meksika. Bazı yerlerde gördüğünüz gibi Türkiye'de kendi şirketimiz yok ama beraber çalıştığımız şirketler, Intec şirketiyle beraber burada Türkiye ve Orta Doğu pazarına bakıyoruz. Brezilya ve İspanya'da da değişik iki tane temsilciyle beraber çalışıyoruz. ABP'yi tanımayan biz ne üretiyoruz? Ergitme ocakları, dökümhaneler için, çelik sektörü için. Aynı zamanda ergitme ocaklarının yanında ısıtma ocakları da üretiyoruz. Isıtma ocaklarını dövme sektörüne ama son olarak da çelikhanelere, hattanelere veriyoruz. Orada Primetals'la beraber bir sistemimiz var. Pek detaylarına girmeyeyim ama bizim için döküm sektörü için burada önemli olan sistemler ağırlıklı olarak ergitme ocakları, ufak 300 kilogramdan başlayıp yaklaşık 60-65 ton kapasiteye kadar varan sistemler. Bunların yaklaşık bizim dökümhane sektörü için 8-10 ton kapasiteli. Gerekirse çelik sektöründe 30-40 ya da yaklaşık 80 ton saatte ergitme gücüne sahip olan demir dışı branşlar içinde alüminyum, çinko, bakır gibi ergitme sistemleri. Bunları ağırlıklı olarak indüktörlü yapıyoruz. Neden? Verimi daha yüksek olduğu için bu sektörde.
Gelelim sizi galiba ilgilendiren durumları bir görelim. Dünya turuna. Baktığımız zaman dünyanın en büyük döküm sektörü, döküm pazarı Çin'dir. Ve burada 2018'den 2020'ye kadar verileri aldık. Özellikle burası çok güzel gözükmüyor ama 2020 yılındaki Covid'den dolayı bütün dünyada döküm sektörü diğer sektörler olduğu gibi yavaşlama gördü ve azalma gördü. Metal üretim seviyesi düştü. Tek düşmeyen ülke Çin. Çin çünkü 2020 yılında yaklaşık 6 haftalık bir sert bir kapanış yaptıktan sonra ülkeyi açabildi. Ülke ekonomisi devam gitti. Üretim de yükseldi gözüktüğü gibi. Sanki hiç problem yokmuş gibi da şey yaptılar. Diğer ülkelerde 2020 yılında bir azalma var. 2021 yılında yavaş yavaş bir normalleşme. Özellikle Türkiye'de görüyoruz. Onu ama sonra daha detayına gireceğiz. Amerika kıtasına baktığımız zaman şu anki durum dökümhanede doluluk kapasitesi yaklaşık %80 idare eder. Yani kapasite güzel, yüksek. Enflasyon Merkez Bankası'nın hareketlerinden dolayı, faizi arttırmasından dolayı yavaş yavaş geriliyor. Yalnız gelecek sene için herkes orada belirli bir risk bekliyor. Öbür problem, burada son iki günde duyduğum gibi Amerika'da da dökümhanede personel değişiklik sayısı ortalama şu an %6 ama yeni personel bulma problemi yaşıyorlar. Bazı yerlerde komple ya bir hat kapanıyor ya da komple bir vardiya devre dışı bırakılıyor. Çünkü yeteri kadar personel bulunmuyor. İlginç olan bu sadece Amerika için değil, diğer ülkelere de geleceğiz. Aynısı orada da geçerli. Bizim burada nasıl Türkiye Avrupa topluluğuysa orası da Meksika ABD için. Yatırımların bir bölümü Meksika'ya kayıyor. Yaklaşık şu an gene 3-4 tane büyük yatırım projesi var Meksika için. Neden? Çünkü Meksika'da personel bulmak daha kolay. Orada da bir kısıntı var, orada da bir zorluk var ama Amerika'ya göre daha kolay. Milleti ve işçi seviyesi daha genç olduğu için oradan yatırımlar oraya doğru kayıyor. Masraflara baktığımız zaman tabii ki Amerika'ya göre yatırımlar daha uygun ve daha ucuz. Birazcık genel olarak bakarsak Türk dökümhane sektörü olarak Meksika'daki sektörü karşılaştırıp oradan kendimize benchmark olarak görebiliriz.
Diğer şeyi gördüğümüzde zaten onu belki burada medyalarda da okuyorsunuz. Ekonomi Çin'den bağımlılığını azaltma çabasında. Yani olduğu kadarı son yıllarda kurduğu büyük bağımlılığı ya da tedarik zincirini Çin'den ayırmaya çalışıyor ve alternatif yollara çıkıyor. Donald Trump'ın %25 vergi koyduğu şeyi birazcık düzeltmeye bakıyor. Diğer taraftan bütün dünyada olduğu gibi orada da karbondioksit ayak izini düşürme çabasında. 2035'te yeşil enerji %100, 2050'de net zero ayak izi olarak düşünüyorlar. Asya kıtasına çabuk bir bakalım. En büyük döküm pazarı Çin. Korona krizini en iyi geçiren ülke oldu. Otomotiv sektörüne, bu elektrik arabalarına büyük yatırımlar yaptılar son yıllarda. Bugün bakarsanız yaklaşık yeni satılan otomobillerin %30'u elektrikli. Bu gelecek sene hatta %50'ye kadar çıkacağını söylüyorlar, bekliyorlar. Yaklaşık 100 üretici, çoğunu biz burada Avrupa'da tanımıyoruz, rekabet içinde. Ama bunların hepsi başaramayacak sonunda. Bu rekabetten dolayı çoğu iflas edecek. Ama kalanlar Avrupa'daki otomobil sektörü için belirli bir büyük rakip olacak. Çünkü çok iyi bir şekilde işlerini bilmiş olacaklar. Öbür taraftan finans durumu, ülkenin finans durumu kritik. Evergrande inşaat sektöründe çalışan 300 milyar dolarlık borcunu geri ödemez bir duruma geldi. İkinci bir inşaat şirketi de aynı bir sallanma durumuna geldi. Öyle bakarsanız çoğu şirketler para bulup ödemeleri geciktiriyor ve problem yaşıyorlar. Bir taraftan yatırım için para gerekiyor ama öbür taraftan da para bulamayınca birazcık zor duruma düşüyorlar. Degloballeşme tarafından baktığınız zaman sonra Avrupa'da göreceğiz. Ve ABD Çin ilişkilerinden dolayı ihracat riski taşıyor. Bir taraftan nasıl bir risk taşıyor? ABD'ye ihracat yapamazsa Avrupa'ya ihracat yapmaya çalışacak. Ama dünya aynı zamanda Çin'den bağımlılığını azaltmaya çalışıyor. O yüzden Çin olduğu kadar yatırımlarını dışarı çıkarmaya çalışıyor. Güneydoğu Asya ve Avrupa'da yatırımlar projeleri var. Ama finans krizinden dolayı o yatırımlar gecikiyor. Şu an büyük yatırımlar daha yapılmıyor. Dün de duydum Hindistan pazarı. Hindistan pazarının ihracatı yaklaşık %15. İç pazarın en büyük payı otomotiv, büyük parça döküm ve petrokimya ve tarım sektörüne gidiyor. Bu ülke ne kadar Türkiye'ye bir rakip olabilir? Şu an ben onu görmüyorum açıkçası. Avrupa kıtası.
Bu EU27'nin büyüme hızı son çeyrekte neredeyse durdu. 0.1. Almanya en büyük lokomotif olarak eksi 0.1 olarak geriledi. Gelecek bu 3 ay içinde pek büyük bir büyüme beklemiyoruz. 2024 için birazcık daha iyi diyorlar ama göreceğiz artık. Enflasyon faizlerden dolayı düşme eğilimine geçti. Eylül 2023'te Avrupa'da 4.9, Almanya'da 3.8'e kadar geriledi ve sanki yavaş yavaş kontrol altına alınıyor gibi. Personel kısıtlığı, işsizlik seviyesi Avrupa'da 5.9, Almanya'da 3.2. Ne anlamına geliyor? Almanya'da işçi problemimiz var. Biz zaten bu %3'ünü işe alamıyoruz. Bunları biz zaten ömür boyu yanımızda taşıyacağız. Biz bu yüzden burada kısıtlık görüyoruz. Blue Card olarak yeni bir sistem geçti. Belki çoğunuz duymuşsunuzdur. Dışarıdan işçi almak için elinden geleni yapıyorlar. Dün de duydum, otomotiv sektörü tedirgin Avrupa'da. Almanya'da özellikle satışlar vasat. Elektrik arabalar için teşvik programları vardı. Azaldı, birçoğu sona erdi. Ve Rusya ambargosu ister istemez Avrupa ekonomisini vuruyor ve etkisini gösteriyor. Oradan da bir yavaşlama var. Enerjiye geldiğimiz zaman zaten Rusya çok büyük bir gaz miktarını Avrupa'ya veriyordu. Alternatif yollardan bulmaya çalışıyorlar. Bakarsak Avrupa'nın ayak izini indirmek için 2050'de orada nötr olmak istiyor. Almanya bunu 2045'e aldı. Dedi biz onu 5 sene evvel başaracağız. Ve 2035'e kadar komple enerjimizi alternatif yeşil olarak gerçekleştireceğiz. Geçen sene %50 idi. Yani %50'sini rüzgar, güneş, hidrotermal santrallardan gerçekleştirdi. Bunu yaklaşık öyle bakarsak 12 yılı kaldı. %100 hedefliyorlar. Başarmak için aslında Alman Döküm Derneği'nin dediği her sene 200 bin ton artı kapasite olması gerekiyor, kurulması gerekiyor. Yani ona göre dökümhaneler yapılması lazım. Yalnız bu dökümhaneler şu an yapılmıyor, kurulmuyor, yatırımlar olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü kimse yatırımcıya garanti vermiyor. Sen burayı yap, bu yatırımı gelecek 10 sene içinde ben sana bütün dökümlerini senden alacağım diye. Öyle bir Destek olmayınca yatırımcı da işine girmiyor. Ama ister istemez oraya bir yatırımlar gerekecek. Baktığınız zaman ya bu Almanya'da yapılır ya da dış ülkelerde, pardon Avrupa'da yapılır ya da dışarıdan gelir. Aynı zamanda ama rüzgar sektörü çok büyük zorluk yaşıyor. Onu da görüyoruz. Çünkü büyük projelerin hepsi aksıyor, faizlerden dolayı zorlanıyor. Çabuk bir şeye geçelim. Dün de sordular, Almanya'nın döküm sektöründeki durum ne? İnşallah sayıları görebiliyorsunuz. Almanya'nın hep yaklaşık 5 milyon ton yıllık kapasitesi vardı. Bu 2019'da birazcık bir geriledi. O büyük bir sorun değildi ama korona tabii vurdu. Koronadan sonra 2022 yılında doğru düzgün bir artış olmadı ve 2023 yılında da yaklaşık aynı seviyede kaldı. Enteresan olan. Türkiye aynı zamanda gördüğünüz gibi aslında korona krizini büyük bir problemle atlatabildik. Problemsiz atlatabildik, pardon. Yatırımlardan dolayı 2021-2022 yaklaşık büyük bir artış görüyoruz Türkiye'de. Neden Avrupa'da ya da daha doğrusu Almanya'da böyle bir sorun yaşıyoruz? Çünkü enflasyon 2022 yılında vurdu, çip krizi 2022'de vurdu, 21'de 22'de vurdu ve özellikle yüksek enerji fiyatları. Yüksek enerji fiyatlarını şöyle göstereyim. Bu şeyden ceyran borsa fiyatları, euro, per megawatt hour olarak görüyoruz. Ve 2012'den 2020'ye kadar baktığımız zaman yaklaşık 30 ile 40 euro bir megawatt saatine ödeniyordu borsada. Bunun üzerine uzun vadeli bir kontrat yaparsanız hesaplayın, yaklaşık 7, 8, 9 sente geliyordu ceyran fiyatınız. Bu fiyatlar 2021 yılında Rusya Ukrayna krizinden sonra başlayınca ta yaklaşık 200, ortalama 230 eurolara kadar yükseldi. Bu sene birazcık 2023'te geriledi ama o eski seviyesine daha halen gerilemedi. Bu problem dökümcüleri, çünkü çoğu enerji gerektiği için, büyük bir miktar enerji gerektiği için daha halen Almanya'daki dökümcülerin hepsine büyük problem yaratıyor. Ortalama elektrik fiyatı şu an 20 sent olarak gözüküyor. Bazı dökümhanelerin eskiden kalma kontratlardan dolayı daha yüksek olabilir ama şu an 20 sent olarak geçiyor. Gaz fiyatı yaklaşık 7,5 sentin üstünde geçiyor. Almanya döküm sektöründe bu 2005'ten başlayan dökümhane sayısı. Yani gördüğünüz gibi şirket sayısı azalıyor, kalan miktar aşağı yukarı aynı seviyede kalıyor. Ne anlamına geliyor? Yani her şirket daha büyük bir miktar üretiyor. Yani kendi bünyesinde ya ikinci bir hat kuruyor ya da iyileştirme yapıyor, kapasitesini yükseltiyor.
Bu pardon, geri dönmem lazım. Ne anlamına geliyor? Şirketler büyüyor, profesyonelleşiyor, ufak tefek işlerden uğraşmak istemiyor. Buradan belirli bir şans ve risk doğuyor tabii ki. Öbür taraftan baktığımız zaman Türk döküm endüstrisine baktığımız zaman ne yapması gerekiyor bizim görüşümüzden? Dışarıdan bakıldığı zaman, yani Türkiye'de yaşamayıp olup karşılaştırdığım zaman birazcık enerji sarfiyatı. Önemli olan burada kullanılan ve gereken enerji miktarlarını anında ölçüp onu bilgileri görüntülemek, analizleri yapıp gereken adımları atıp ve aynı zamanda enerji sarfiyatlarını azaltmak. Oradan büyük bir yol görüyorum. İngilizcesinde buna measure, visualize, analyze, stabilize, optimize olarak bir metotla şey yapıyoruz. Dökümhanelerin bazıları yapıyor ama hepsi yapmıyor da. Oradan belirli bir yol görüyorum. Kalite hatağı. Bizim Almanya'da dediğimiz konu en pahalı kalite kontrolü müşteride yaparsınız. Müşteri malınızı geri gönderirse, arkadaş burada bir hata gördük, al sen malını bana yenisini getir. En pahalı hata odur çünkü müşteri kontağınızı negatif etkileyebilir. Ya da fabrika çıkışında. O zamana kadar bütün üretim masraflarınız ödemişsiniz ama paranızı kazanamıyorsunuz. Ne kadar erken kalite kontrolü kapıları kurarsanız şirketinize o kadar kalite masraflarınızı kontrol altına alabilirsiniz. Ve bu Avrupa için de geçerli, burası da için de geçerli. Teknoloji hata, bu yapay zekayı kullanıp üretim planlama kontrolünü yerine getirme büyük bir yol. Çünkü Türkiye'nin en büyük avantajı ya da dezavantajı belirli bir esneklik bekliyorlar bizden, buradaki dökümhanelerden. Ve bunun üretimi planlama, yapay zeka ile planlama sizin için çok büyük bir verim getireceğini görüyoruz. 3.1 milyon ton ürettik. Bunu olduğu kadarı güzel de ama aynı zamanda tabii para kalması lazım. Yani kar marjını nasıl yükseltebiliriz? Oradan dökümleri işçilerin kalitesine bakıp eğitim verip hem işlemi kontrol edilebilmesi hem aynı zamanda daha kompleks, daha verimli mallara gitmek.
Son olarak <laughs> inşallah gözüküyor. İyi. Güçlü yönler, zayıf yönler. Dışarıdan baktığımız zaman güçlü yönler, dökümhanenin yapılanması, ağırlıklı olarak elektrik ile üretim yapmak. Almanya'da baktığımız zaman çok kupol ocakları var. Yatırımların genç olması büyük bir avantaj. Bazı dökümhanelere bakıyoruz Avrupa'da çok çok daha eski zamandan kalma. Yatırım felsefesi, talepleri çok hızlı bir şekilde düşünüp yapıp karar veriliyor. Çok büyük bir güçtür, avantajdır. Zayıf yönler, Türkiye'nin dış ülke bağımlılığı, ihracattır, ithalattır. Yani baktığımız zaman pik döküm Rusya'dan geliyor. Geçen sene gördük, belirli bir sorun yaptı. İhracat, dış ülkedeki ekonomi yavaşlarsa bizim de buradaki dökümhaneleri vuruyor. Teknoloji seviyesi ve Avrupa'nın taşeronu. Oradan yapılmak istemeyen işler buraya geliyor. O bir zayıf bir yöntem. Üretim masrafları ve üretkenlik, onu da görüyoruz. Servis yeterince profesyonel olmaması. Baktığımız zaman bazıları Almanya'da komple başka türlü bir düşünce var. Yani biz bunu kendimiz yapmayalım, dışarıdan bunu bilen kişilerin yaptırıp daha verimli olduğunu düşünüyoruz. Karbon ayak izi takibi dün de gördük ama bu sadece Türkiye için değil, her yerde şey yapıyoruz. Son olarak fırsatlar ve tehditler baktığımız zaman fırsatlar Avrupa'nın ağır sanayiye bakışı Türkiye için bir fırsattır. Çünkü bu karbon ayak izini düşürme şeyinde ya bir bölüm Avrupa'da büyük yatırım yapması gerekiyor ya da bu yatırımlar Avrupa'da kapanıp dışarıda şey yapacak. Burada burası için büyük bir avantajdır. Genç neslin teknolojiyle büyümesi görüyoruz. Enerji sektörün karbondioksit ayak izini düşürme ile ilgili yatırımlar, oradan büyük bir fırsat var. Avrupa'da karbon ayak izi için gereken yatırımlar. Neden burası fırsattır? Çünkü bazı dökümhaneler o yatırımı Avrupa'da değil, Avrupa'nın dışında yapmayı düşünüyorlar. Ve degloballeşme ve Çin'den bağımlılığı düşürmek için Türkiye için de Avrupa toplumuna yakınlığından dolayı bir fırsattır. Tehditler, kapasitenin hızlı büyümesi çok büyük bir rekabete sürecek ve fiyatların düşmesine, kar payı düşüyor, kar marjı düşüyor. Personel kısıtlığı, özellikle Türkiye'de ben beklemezdim ama burada da belirli bir kısıtlık var.
Kimsenin de anlamadığı otomotiv sektörünün elektrik arabalarına doğru transformasyonu ne anlamına geliyor bilmiyoruz daha. O bir tehdittir. Ekonomi politikanın sabitliği bir önceki sunumdaki gibi gördüğümüz gibi birazcık bir oynaklık var, bir tehdittir. Enflasyonun yüksekliği büyük bir tehdittir ve ülkenin finans kaynağı sağlaması. O da Türkiye için belirli bir tehdittir. O yüzden bunun üzerine inşallah doğru gider ve böylece sonumuza gelmiştik. Çok teşekkür ederim. Zaman.